İyi günler. Erco Wood dilsiz uşak ürünümüz toplam 1, 2, 3, 4, 5 parçadan oluşmaktadır. Bunlar bir tane uzun askılık, ikinci kısa askılık, ayak ve iki tane ara bağlantı parçası var. Bir de vidalarımız var. Öncelikle arka uzun ayağımızı masaya yatırıyoruz. Düz bir zemine. Ayağımızı koyuyoruz. Arka büyük delikler böyle bize bakacak şekilde. Ayağımızı da zaten şuraya yazdık arka ayak diye. Bu şekilde birleştirip ilk vidalarımızı atacağız alttan. İlk vidalarımızı bu şekilde attıktan sonra diğer ayağımızı getiriyoruz. Diğer ayağımızı monte ederken bakın şu boyasız kısımlar var. Bu boyasız kısımlar karşılıklı gelecek. Yani bunu bu şekilde çevireceğiz. İkinci ayağımızı böyle takıyoruz. İkinci ayağımıza bu şekilde taktıktan sonra bakın alt vidalarımızı alttan vidalıyoruz. Şu şekilde. Ürünümüz bu hale geliyor. En son şu ara bağlantı parçalarını şu aralara koyacağız. Bakın yerleri var. İşte burada. Ara bağlantı parçasını bu şekilde koyduk. Diğerini de aynı şekilde şu araya koyuyoruz. Ve vidalayacağız. Bu ara parçaları bu şekilde koyduktan sonra buralardan vidalarını atacağız. Burada ve aynı şekilde bu arkalarında da var, diğerinde de var. Ve dilsiz uşağımız kurulmuş olacak. Bu kadar kolay. Teşekkür ederiz.